Ne işin var İzmir'de? Utanmıyorsun değil mi?
Efendim?
He? Utanmıyorsun değil mi? Bir tek burası kaldı.
Niye utanacağım?
Utanmıyorsun değil mi? Öyle TikTok'tan yazıyorsun mazıyorsun. Ben İzmirliyim kardeş. Bak otuz senedir buradayım ben.
Ee?
Anlıyor musun?
Ama senin derdin ne? Sen işin,
Ben otuz senedir buradayım. Bana kalkıp da kelime yapma.
sen işin gücün yok mu?
Utanmıyor musun sen benim memleketime gelip bana laf söylemeye?
Oğlum utanacak ne var lan? Kimin kime ne yaptın?
Burası benim memleketim kardeşim. Ah sana vah sana git İstanbul'da söyle.
E ne olmuş? Sana bir söyleyeyim mi? İstediğim yere giderim.
Sen- gide- gel- Ben bur ben burada olduğum süre içerisinde kardeşim hiçbir şekilde.
Bak istediğim yere giderim. Tamam, senin şu an benimle sıkıntın ne?
Benim seninle sıkıntım var üç senedir var kardeşim.
Oğlum bak insanlar bir şey, bir şey söyle, bir şey söyle.
Benim seninle sıkıntım üç senedir var.
Bak sevmiyor olabilirsin. İnsanlar seviyor. Davet etmişler, bugün üniversitede seminer var, oraya katılacağım. Sevenlere saygı duymak zorundasınız. Anladın mı?
Sen de güvenliklere saygı duymak zorundasın.
Be- ben güvenliklere saygı duyuyorum.
Kalkıp da öpücük atmak ah sana vah sana ne?
Güvenliklerin logosunu, güvenliklerin logosunu, güvenliklerin logosunu her fırsatta televizyon televizyon ekrana kadar çıkardım, savunuyorum.
Ah sana vah sanası kardeşim. Sen bu logoyu takınca güvenlik mi oldun şimdi?
Popüler hale getirdim. Bak şurada şerefle taşıyorum.
Her yerine logo takıyorsun.
Tamam bak sıkıntın varsa,
Yok yüzünü göstermiyormuşum. Gel kardeşim, gördün mü yüzünü?
sıkıntın varsa bas git.
Benim her türlü sıkıntım var.
Kamera mı çekiyorum bir de?
Her türlü şey.
Heh tamam çek, çek, sıkıntı yok.
Çekeceğim tabii. Her türlü.
Gel aşağı in, aşağıda konuşalım.
Gel gel.
Aşağıdan aşağı konuşalım. Tamam, gel.
Gel tamam bekle.